Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ders programına e-okulda gireceğiz. Tabii bu ders programını e-okulda girmek e-okul ek ders işlemleri için önemli arkadaşlar. Şimdi öğretmenimizden şeyleri alıyoruz. Ders programını hazırlamasını istiyoruz ve bize teslim etmesini istiyoruz arkadaşlar. Sonra ders işlemleri ve ders programı, bakın ilkokul, ortaokul kurum işlemleri, ders işlemleri ve ders programı diyoruz. Sonra sırayla giriyoruz arkadaşlar bu ders programını. Birebir aynı olmalı. Şuradan sınıfını, şubesini seçiyorsunuz. Bu şekilde yapılıyor. Bu işte dediğim gibi arkadaşlar ek ders modülünden öğretmenlerin ek derslerini çekmesi açısından önemli. Eğer bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.